Kritik an Deniz Çoban barajdaki ayarlamaları tamamladı. İşaretini verdi. Arka direkte Ali Bar, Soner kaleye doğru sekti. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Uşakspor İzmit'e beraberliği yakaladı, bir bir. Osman top ağlara yolluyor. Ve İzmit İsmet Paşası sessizliğe bürünüyor. Kocaelispor bir, Uşakspor bir. Osman Özköylü defanstan geldi. Soner'in vuruşu kaleci Taylan'dan ise iki oyuncu vardı ortada.
Dakika elli dokuz Osman Kozlu Uşakspor.
Yakın olan Osman topu ağlara yolladı. Uşakspor'a beraberliği getirdi. İşte bir kez daha izliyoruz. Bu vuruş Taylan ve Osman.